Bak Neler Oldu kanalından herkese merhabalar, abone olursanız çok mutlu oluruz. Şarkıcı Onur Akay, Arif Şentürk'ün yoğun bakımda tedavi gördüğünü duyurulmuştu. Yoğun bakımda tedavisi süren Arif Şentürk'ün hayatını kaybettiği açıklandı. Peki Arif Şentürk kimdir, kaç yaşındaydı? bin dokuz yüz kırk bir yılında Makedonya'nın Kumanova kasabasında dünyaya gelen Arif Şentürk, seksen iki yaşındaydı. İlk ve orta öğretimini burada bulunan bir Türk okulunda tamamladıktan sonra, bin dokuz yüz elli altı yılında ailesiyle birlikte Türkiye'ye göç etti. Önce Kırklareli'ye yerleşen aile, daha sonra İstanbul'un Zeytinburnu semtine taşındı. Bakırköy ve Yeşilköy Halkevi Müzik Okulu'nda müzik eğitimi alan Şentürk, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında T R T Amatör Sesler sınavında başarılı oldu ve Nida Tüfekçi tarafından desteklendi. Müzik hayatı boyunca toplam on iki albüm dolduran Arif Şentürk, Makedonya, Kosova, Bulgaristan, Bosna Hersek, Yunanistan gibi bölgelerden derlediği özellikle Deryalar, Ramize, Safiye gibi Rumeli türküleriyle beğeni kazandı.